Teşkilat yine pazar akşamına damgasını vurdu. Reytinglerde totalde altı virgül altıya yakın, A B C birde altı virgül iki bandında çıkarak günü tartışmasız lider kapattı. Cevher Başkan'ın Altay ve Hilal'i evli kılığına sokma kararı ikiliyi şaşırttı. Hilal bu göreve itiraz edince başkanın sert çıkışıyla karşı karşıya kaldı. Hilal büyük bir ikileme sürüklenirken Altay ona bu görevin önemini hatırlattı. Korkut Ejder'i kullanma planını devreye soktu. Riskliydi ama başkandan onayı aldı. Bahar sıkışınca yine Korkut'a sığındı ama forumlarda en çok konuşulan detay neydi biliyor musunuz? Korkut'un Bahar'a yardım ederken gözünden kaçırmadığı küçük şüpheli tavırları. İzleyiciler aralarında ileride bir bağ olacak ama Korkut hep tetikte kalacak diye yorum yaptı. Altay dizdar tehlikesini bitirmeye çalışırken bir yandan da büyük planının zeminini hazırladı. O büyük buluşma sahnesinde yeni bir karakterle tanıştık. İşte o an sosyal medyada olay oldu. Bazı izleyiciler bu karakterin dengeleri kökten değiştireceğini, hatta Altay'ın en kritik hamlelerinde belirleyici olacağını tartıştı. Bir diğer konuşulan sahne ise Hilal'in odasında geçen kısa bir an oldu. Altay'la bakışması sırasında Hilal'in kararsızlığı öyle güçlü yansıtıldı ki forumlarda gerçekten rol mü yapıyor yoksa duygularına mı teslim oluyor sorusu dillerden düşmedi. Peki siz bu bölümde en çok hangi sahneyi sevdiniz? Yorumlara yazın, arkadaşınıza gönderin.